bir bölü x kare eksi x artı bir fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi integrali aşağıya da alalım. Şöyle. Şimdi bunun integralini alacağım zaman bakın aşağıdaki ifadeye dikkat edin. Ee, yukarıda bunun bir türevi gibi bir durum yok. Yani substitution'da yapamıyorum. Ayrıca çarpanlarına da ayrılmayan bir şey olduğuna dikkat edin. Çarpanlarına da ayrılmıyor. Ben şöyle yapacağım soruyu çözebilmek için. Önce x kare eksi x artı bire ne yapabilirim? Bakın x kare eksi x artı bir. Şimdi normalde a artı b'nin karesi neydi? Veya a eksi birin karesi nedir mesela? A kare eksi iki çarpı a çarpı bir artı birin karesidir değil mi? Bu a eksi b'nin karesinden geliyor. Şimdi şuna benzeteceğim verilen kısmı. X kare eksi x artı bir ya, bu x'in karesi, yani birinci dediğimiz şey a demek ki x'miş. X'in karesi eksi iki çarpı x çarpı buraya ne gelmesi lazım? bir bölü iki gelmesi lazım ki burası x olsun. Ha, demek ki sağ tarafta eksik olan şey şu. Şimdi birin karesi vardı ya. Sağ tarafta bir bölü ikinin karesi olması lazım. Artı bir bölü ikinin karesi. Şimdi böyle olunca tam kare oldu. Ama ben ifadeyi şimdi bir bir bölü ikinin karesini eklediysem bir de çıkartalım. Artı bir diyeyim ki eşitlik bozulmasın. Şimdi bu nedir? X eksi bir bölü ikinin karesi. X eksi bir bölü ikinin karesi. Eksi bir bölü dört artı bir. O da ne olur? X eksi bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü dört artı bir. Şimdi bazı arkadaşlar böyle çıkarma işlemlerindeki şeyleri de soruyor. E, bu işlemleri nasıl yaptığımızı da soruyor. O yüzden burada göstereceğim. Bakın yapacağımız şey şu. Burada bir var ya. Yani bir bölü bir gibidir. Paydaları eşitliyoruz arkadaşlar. Paydalar eşitleniyor. Bu ne oluyor? Eksi bir bölü dört artı dört bölü dört. Oradan da üç bölü dört geliyor. Yani burası artı üç bölü dört. Şimdi demek ki benim integralim şu formatta yazıyor. X kare eksi bir bölü x kare eksi x artı birdi ya. Şimdi payda da bir bölü x kare eksi x artı bir yerine X eksi bir bölü ikinin karesi artı üç bölü dört yazacağım. Çarpı dx. Buradaki integrali alabilmem için sağ tarafın, yani şuranın bir olması lazım. Niye? Çünkü ben size göstermiştim. Ee, daha önceki videolarda var. Türev sözlüğü kısmında bir bölü x kare artı bir tipi fonksiyonların integrallerinin nasıl alındığını göstermiştik. Şimdi orayı bir bölü dört yap-, bir yapabilirsem, şurayı bir yapabilirsem türevi alabilirim. Orayı nasıl bir yapabilirim? üç bölü dört parantezini alalım. Verilen ifadeyi. İntegral diyelim. bir bölü. Şimdi üç bölü dört parantezine alalım. Bu durumda şurayı üç bölü dört parantezine aldığım zaman dört bölü üç ile de çarpmam gerekecek. Çarpı x eksi bir bölü ikinin karesi artı bir. Şimdi orayı bir yaptım. Şimdi x kare artı bir olacak diye şimdi buranın bir şeyin karesi olması gerekiyor. Neyin karesi olacak onu ayarlayacağız. Ve bu arada da şu üç bölü dördü integralin dışına atalım. Onu integralin dışına nasıl atarız? dört bölü üç olarak atılır. Payda da olduğu için buraya dört bölü üç olarak geçecek. bir bölü bu iki bölü kök üçün karesi çarpı x eksi bir bölü ikinin karesi artı bir dx. Şimdi burayı x kare gibi bir şey yapacaktım ya. Bu neyin karesidir? Dikkat edin. Bu iki bölü kök üç çarpı e, şey kareler ortak ki iç kısmı dağıta iki bölü kök üç ile x eksi bir bölü ikiyi çarpabilirim. iki bölü kök üç ile x eksi bir bölü ikiyi çarptığım zaman iki x bölü kök üç eksi bir bölü iki ile kök üçün çarpımı iki bölü kök üç çarpı bir bölü iki gelecek oradan. O da ne olur? Ee, iki bölü kök üç x eksi bir bölü kök üç veya iki x eksi bir bölü kök üç gelir. Şimdi ne olur bu? <clears throat> dört bölü üç integral bir bölü iki x eksi bir bölü kök üç karesi artı bir çarpı dx. Şimdi bundan sonra e, bir bölü x kare artı birli ifadelerde o soruların çözümünde Dx'te şurayı hatırlayın. Şuraya x'e tanjant u derdim değil mi? Bu sefer iki x eksi bir bölü kök üçe tanjant u diyeceğim. Yani iki x eksi bir bölü kök üç. Buna tanjant u diyorum. Sonra her iki tarafın türevini alıyorum. Her iki tarafın türevini al. Sol tarafın türevi iki bölü kök üç çarpı dx verir bana. Tanjant u'nun türevi nedir? Ee, bir bölü cos kare u'ydu ama her defasında size ezberlemeyin demiştim. Niye? Çünkü e, sin x, yani tanjant x'in türevi nedir? Normal. Ya tanjant u diyelim. Tanjant u'nun türevi nedir? Sin u bölü cos u'nun türevidir, değil mi? Şimdi bu bölmenin türevi. Bölmenin türevinde neydi? F bölü G'nin türevi neydi? Üsttekinin türevi çarpı G eksi alttakinin türevi çarpı F bölü alttakinin karesiydi. Şimdi tanjantın türevini bulurken de bunu sin bölü sin bölü cos olarak yazıyoruz. Sonra bölmenin türevini uyguluyoruz burada. Bölmenin türevini uyguladığında bu ne verir? Sinüsün türevi u çarpı kosinüs u eksi kosinüsün türevi u çarpı sinüs u bölü paydanın karesi cos kare u. Sinüsün türevi kosinüstür. Kosinüs u çarpı kosinüs u eksi kosinüs u'nun türevi eksi sinüs u'dur. Çarpı sinüs u. Böyle cos kare u. Bu ne verdi bana? Cos u çarpı cos u cos kare u verdi. Eksi eksi artı yapar. Sin kare u bölü cos kare u. Cos kare u ile sin kare u'nun toplamı birdir. bir bölü cos kare u oldu sonuç. Yani tanjant u'nun türevi neymiş? Cos bir bölü cos kare u'ymuş. bir bölü cos kare u çarpı du olur demek ki. Şimdi şurayı silelim. Burada da ispatımızı yaptık. Fazla yer kaplamasın. Neyse onu da buraya alalım. Şimdi ben ne yapacağım? Dx yerine, ha şimdi burada dx'i yalnız bırakalım. Dx burada ne olur? Kök üç bölü iki. iki bölü kök üç karşıya geçirdim. Çarpı bir bölü cos kare u çarpı du. Demek ki ben integralimde dx gördüğüm yere kök üç bölü iki bir bölü cos kare u çarpı du yazacağım. Ve iki x eksi bir bölü kök üç gördüğüm yere, yani şuraya da tanjant u yazacağım. İntegrali tekrar düzenleyelim. Ne olur? Şunu bir aşağıya alalım.
İntegralim dört bölü üç integral bir bölü tanjant kare u artı bir çarpı kök üç bölü ikimiz vardı. bir bölü cos kare u çarpı du. Şimdi şu kök üç bölü ikiyi çarpma olarak en başa atarım. Sonra tanjant kare u. Tanjant u neydi? Sinüs bölü kosinüs u'ydu. Onu da sinüs bölü kosinüs olarak yazacağım. dört bölü üç çarpı kök üç bölü iki çarpı integral bir bölü. Paydamızda ne var? Tanjant kare u vardı. Onu sinüs kare u bölü kosinüs kare u olarak yazıyorum. Artı bir çarpı bir bölü cos kare u çarpı du. Şimdi cos kare u'yu şu ifadeyle çarpacağım. Çarpacağım dediğim yer neresi? Şu. Bununla çarptım. Sin kare u ile çarptı cos kare u ile çarptığımda cos kare u'lar sadeleşir ve sadece sin kare u kalır. Ee, bir ile çarptığımızda da cos kare u gelir oradan. Şimdi sol tarafta dört. Şurada bir sadeleşmemiz var. iki kaldı. Ne olur? iki kök üç bölü üç değil mi? Çarpı bir diyelim. Şimdi paydada cos kare u ile şu sadeleşecek. Cos kare u ile şurayı çarparken orada sin kare u kalacak. Sin kare u. Artı diyorum bir ile cos kare u'yu çarptığımda cos kare u verir. Çarpı du. Şimdi dikkat edin, sin kare u ile cos kare u'nun toplamı birdir. Dolayısıyla bu ifade ne oldu? iki kök üç bölü üç integral bir bölü bir du, yani du. Bu da A D, evet du oldu. Evet. iki kök üç bölü üç çarpı u demektir. Belirsiz integralimiz olduğu için burada bir tane artı c diyeceğim. Şimdi ama u yerine ne yazmam lazım? Sorunun başında ben iki x eksi bir bölü kök üçe ne demiştim? Tanjant u demiştim değil mi? O zaman u nedir?
U nedir? Arc tanjant veya tanjant üzeri eksi bir deriz. Arc tanjant iki x eksi bir bölü kök üçtür. O zaman şurada u gördüğümüz yere arc tanjantı yazacağız. Sonuç ne olur? iki kök üç bölü üç çarpı arc tanjant iki x eksi bir bölü kök üç artı c. İntegralimiz bu olur.